Düz düz düz. Kızım direksiyonu bu tarafa çevir. Öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa. Heh. Yavaş, yavaş. <laughs> Önüne bakıyorsun ya. Niye önüne bakmıyorsun anlamıyorum ki. Dön burada, dön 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 Asya. Asya buraya. Bu tarafa. Bu tarafa Asya. Dur kız. Hadi kavşakta dön, kavşakta. Orada yuvarlak yer var ya, orada dön. Hadi. Hadi orada. Yavaş yavaş. Dön şimdi, dön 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 dön. <laughs> Düz düz düz.